İntihar mektubu olmalı. Siz evi aramaya devam edin.
Tamam tamam gel.
Niye hala orada neyi bekliyorlar?
Başımız sağ olsun.
Nasıl olmuş? Niye yapmış?
Dayanamamış. Ağır gelmiş yaşadıkları. Bu da intihar mektubu. Gitmeden her şeyi anlatmış. Seni de ilgilendiren detaylar var.
Beni mi?
Mektubunda senden de bahsetmiş Ezgi. Senden ve yaptıklarından.
Bambaşka bir şehir.